Kaydımızı başlatalım. 8 kişi, 7 kişi gelmiş henüz. Tamam, problem değil, biz başlayacağız. Evet, nerede kalmıştık? Bir hatırlatın bakayım bana arkadaşlar. 17'de kaldık. Tamam Aysel'cim. Teşekkür ediyorum. Hemen geliyorum 17'ye. 16, 17. Evet. Fill in the blanks with the sentences below. Verilmiş olan cümlelerle boşlukları dolduracağız arkadaşlar. Bir diyalog var gördüğünüz üzere. William ve Anne arasında geçen bir diyalog. Yandaki verilmiş olan cümleleri bu diyalogda uygun olan yerlere yerleştireceğiz. Hemen başlayalım. Hi Anne, hi William. How is it going? Oh, it's okay. Are you busy tonight? No, I have nothing to do. I'm at home. Evet, yapacak hiçbir şeyim yok. Evdeyim dedi. Sonra William ne demiş olabilir acaba bakalım. Sure, it sounds awesome mu demiştir yoksa see you tonight mi demiştir? How about going to a movie mi demiştir? Would you like to watch sci-fi movies? Why don't we watch comedies or romance mi demiştir? How about'la bir teklifte bulunmuştur değil mi? Aynen öyle. How about going to a movie then? İşin yoksa filme gitmeye ne dersin o zaman? Yeah, why not? Evet, neden olmasın? That would be great. Harika olur. Şimdi bakalım William ne sordu? Ne sormuş olabilir? Would you like to watch sci-fi movie diyorsun. Evet Sevdacığım, oraya would you like to watch sci-fi movie gelebilir. Ama Anne'in cevabında why wouldn't? Anne diyor ki hayır. Sevmem. Peki ne diyor karşılığında Anne? Evet, Anne'in cevabı ne? Bilim kurgu filmi izlemek istemiyor. Ne diyor? Why don't we watch comedies or romances diyor. Tamam. William ne diyor peki bunun karşılığında?
Sure, it sounds awesome diyor. And de karşılığında yeah, it's a good idea. There's a good romantic movie on air. Gösterimde iyi bir romantik film varmış. Öyle söylüyor. Then see you tonight. Bu gece görüşürüz o zaman. Görüşürüz, bye diyerek de bitiyor. Güzel. How bestie you are. Bunu derste sizlerle yapmıştık. Evet, hatırlıyorum ben. Şu kadar always'in varsa şöylesin. Bu kadar always'in varsa böylesin diye yine söylüyorduk. Var mı bu aktiviteyi hatırlayan arkadaşlar içinizde? Yaptığımızı hatırlayan. Sizlerin kendinize göre yaptığınız bir aktiviteydi bu. Mesela nasıl başlıyor? Do you listen to your friends when they have problems? Hatırlıyorsun değil mi tatlı Manyak? Problemleri olduğunda, sorunları olduğunda arkadaşlarını dinler misin? Never, hiç dinlemem. Onları bana ne canım, ne halleri varsa görsün. Sometimes, bazen dinler, bazen dinlemem. Always, her zaman dinlerim gibi bunun cevabıydı. Evet. Do you back your friends up when they need help? Önce biri bir sorayım arkadaşlar. Bire herkes kendi cevabını yazsın. Bakıyorum. Sorunları olduğunda, sıkıntıları olduğunda arkadaşlarınızı dinler misiniz size anlattıklarını falan? Sevda always dedi. Herkes yazsın arkadaşlar. Neredesiniz? Neredesiniz? 12 kişi var derste. 13 kişi hatta. Herkes yazsın dedim. Sadece 2 kişi yazıyor. Beni kızdırmayın, velinize mesaj attırmayın. Evet. 3-4 kişi yazdı şu an. Diğerleri niye yazmıyor? Bu kalan 13 kişi bilgisayarı açıp bırakıp gitti mi yani? Nedir? Ha? Kaç kişi yazmış bakacağım şimdi. 1, 2, 3, 4, 6, 7 kişi yazmış. Şu yazmayan diğer 7 kişinin danışman öğretmenine bir bilgi verelim biz.
Bakalım Alihan yazmış mı? Yazmış. Aysel yazdı. Azra yazmış mı acaba? Yok. Azra yazmamış. Bakalım. Betül yazmış mı? Yazmış. Başka kim yazmış? Büşra. Şöyle yazmış. Hilal yazdı. Almisa yazmış. İrem yazdı. Doğukan yazdı. Tolga yazdı. Oğuzhan yazmamış. Tamam. Oğuzhan da. Osman. Osman da yazmamış. Onun da haber verelim. Derse giriyor. Ama katılım yapmıyor. Tamamdır. Güzel. Tespitlerimizi yaptık. Do you back your friends up when they need help? Arkadaşların ihtiyaç duyduğunda onlara destek olur musun? Never, asla olmam. Sometimes, ara sıra olurum. Always, her zaman olurum. Yazın bakalım arkadaşlarınıza ne sıklıkta yardımcı oluyorsunuz? Sevda sometimes dedi. İrem always dedi. Always, sometimes. Şu an eşit gidiyor. İki always, iki sometimes var. Always öne geçti. Evet, always öne geçti ama sometimes de hızlı geliyor. Evet, sometimes eşitledi şu an. Evet, sometimes, always arada gidip geliyorsunuz. Do you keep secrets? Do you keep secrets yoksa dedikoducu musunuz? <laughs> Sır saklar mısınız yoksa dedikodu mu yaparsınız? Hadi bakayım. Always ha. Sevda'dan bir always geldi. Büşra da always dedi. Kızlar sır saklıyoruz diyor ama <laughs> bakıyorum, evet. Doğukan, Tolga, Yunus Emre sometimes değil mi? Bazen ne var ne yok döküyorsunuz. Evet. Do you share your personal things with your friends? Dedikodu severiz ama sır saklarız. Bak sen. Bak sen. Evet. Kişisel eşyalarını arkadaşlarınla paylaşır mısın?
Ben mesela bunu evet asla yapmam. Never'dır benim. Ben asla eşyalarımı kimseyle paylaşmam. Değil mi? Bir başkasının giydiği, bir kez olsun giydiği bir kıyafetim ya da bir şeyim varsa onu ona veririm. Bir daha tekrar giymem. Bu değişik bir durum tabii ki. Hoş bir şey değil, evet. Ama ne yapalım? Do you go out with your friends at the weekends? Hafta sonları arkadaşlarınla dışarı gider misin? Dışarı çıkar mısın? Dışarıda buluşur musun arkadaşlarınla? Ya bırakın, nerede sometimes? Hafta sonları falan hep sokağa çıkma yasağı var. Nerede çıkıyorsunuz? Hepimiz evdeyiz işte. Never bu şu an. Değil mi? Do your friends trust you and share their secrets? Arkadaşların sana güvenir ve sırlarını seninle paylaşır mı? Sevdacığım, dışarıya çıkma. Taşıyorsunuz bak hastalığı yaşlarınıza falan. Arkadaşlarınız size güvenir ve sırlarını paylaşır mı? Always'ler geldi. Evet. Aysel değil mi? İhbar da edilebilir. 3,5 milyar cezası var. Genelde arkadaşlarımız bize güvenir ve sırlarını paylaşır bizim. Evet. Hata yaptığında özür diler misin? Şimdi sometimes diyenlere soruyorum. Hatalı olduğunu bile bile bazen özür dilemediğin oluyor mu yani? Bazen diliyorsun, bazen dilemiyor musun yani? Hatalıysan özür dileyeceksin yani arkadaşım. Nasıl evet? Üste mi çıkıyorsunuz? Zeytinyağı mısınız siz? İyi bakalım. Şimdi kaç tane neden yazdınız bir bakın bakalım. If you have less than four always. Dört taneden daha az always'ın varsa iyi bir arkadaş değilmişsin sen. You are selfish, yani bencilsin. And you only think about yourself. Sadece kendini düşünüyorsun. You should get on well with your friends. Arkadaşlarınla iyi geçinmeli and spend more time with them. Ve onlarla daha fazla zaman geçirmelisin. If you want to have more people around you, Eğer etrafında daha fazla insan olsun istiyorsan, you should listen to them and keep their secrets. Onları dinlemeli ve sırlarını saklamalısın. You should sometimes invite them to chit chat and please don't forget. Onları ne yapman lazım? Hemen şöyle bir sohbet etmeye çağırman lazım ve asla unutma. Friends always find an excuse, but true friends always find a way with you. Arkadaşlar her zaman bahane bulurlar ama gerçek arkadaşlar seninle olmak için her zaman bir yol bulurlar. Evet, if you have less than six always. Eğer 6 taneden az bir always'in varsa sen iyi bir arkadaşsın. Sen her zaman arkadaşların için oradasın. Onlara yardım etmek için oradasın. Ama bundan daha fazlasını yapman lazım. You should spend more time with them. Onlara daha fazla zaman geçirmelisin. You can go to cinema, fun fairs, bookstores, concerts or festivals to see how much you share the same interests. O, ne yapman lazım? Sinemalara, işte festivallere, konserlere, kitapçılara vesaire gitmen lazım. Ne için? To see how much you share the same interests. Arkadaşlarınla ne kadar aynı ilgi alanlarını paylaştığını görmek için. If you find what they are like, you can spend a great time together and you can get the chance to know each other better. Ne diyor? Onların nelerden hoşlandıklarını, nasıl birisi olduklarını bulduğunda, öğrendiğinde onlarla birlikte daha iyi zaman geçirebilirsin ve ne yapabilirsin? Birbirinizi daha iyi tanıma şansını elde edersiniz. If you have six always, eğer altı always'ın varsa, or more than that, ya da bundan daha fazla, you are truly a best friend. Sen gerçekten en iyi bir arkadaşsın. You know how to deal with the problems. Sorunlarla nasıl baş etmen gerektiğini biliyorsun. And you know how to get on well with people around you. Ve ayrıca etrafındaki insanlarla da iyi geçinmeyi biliyorsun. You respect them and they respect you too. Sen onlara saygı duyuyorsun, onlar sana saygı duyuyor. You are not just a friend. You are always more than that. Sen sadece bir arkadaş değilsin. Sen bundan daha fazlasın. You back them up when they need you. Sana ne zaman ihtiyaçları olsa sen onlara hep destek çıkıyorsun. And this makes you a true friend for them. Ve bu seni onlar için doğru bir arkadaş yapıyor. Don't you sometimes think that it is really cool to be loved? Cidden bazen düşünmüyor musun? Sevilmek, başkaları tarafından sevilmek gerçekten cool, havalı bir şey.
Burayı bitirdik. Güzel. 18, 19, 20'yi yapacağız. Hepsinin yanında kendi metni var işte. Bunlar davetiye aslında. 18 bir başlayalım 18'i yapmaya. Boşlukları dolduracağız. Hadi bakalım. It's a ne tür bir davetiye? Wedding invitation değil mi? Güzel. The receivers, alıcılar kim? Davetiyenin alıcısı bakın, göndereni değil. Alıcısı kim? Kimler, kimler daha doğrusu? Mr. and Mrs. Dupont. Çok güzel. Mr. and Mrs. Dupont için olan şey ne? The invitation değil mi? Çok güzel. The wedding ceremony is on the düğün davetiyesi, the düğün töreni ne zaman? Düğün töreni 4th of May değil mi? Çok güzel. Saat kaçta? It is ne gelecek buraya? Edat gelecek. 7 p.m. diye vermiş. At 7 p.m. Çok güzel. Çok pardon arkadaşlar. Telefonun sesi almayı unuttum. Ekrana kalp koyan kimse, ben de sana kalp atıyorum direkt. Write true or false. Neye göre? Bu yandakine göre. True false yazacağız. Evet. Hillary is graduating from high school. Öyle mi?
Yes, true. The party is in honor of Martin Snow. Parti Martin Snow'un onuruna mı düzenleniyor? Evet. The party is on Sunday, June 27th. Öyle mi? False değil mi? Sunday değil, Saturday. Hatta 27th June değil, July the 2nd. The party starts at 9 p.m. Parti 9'dan başlıyor. Evet, true. It's a slumber party mi? Yazın bakayım hadi. True, false. False değil mi arkadaşlar? Slumber party dediğimiz neydi bizim? Yani yatıya kalmalı bir nevi pijama partisiydi. Aynen öyle. Evet. 20'yi de yapalım. Burada kalalım. Whose birthday is it? Kimin doğum günü bu? Angela's. S takısını koyacağız. Kimin diye soruyor. Angela'nın dememiz lazım. Kesme işaretiyle nın anlamı veren S takısını koymamız lazım. Bakın yazdım Angela's diye. When is the party? Ne zaman parti? Partinin tarihi yes. Saturday, October 17th. What is the invitation about? Davetiye ne hakkında? It's a birthday party ama aynı zamanda slumber party, yani yatıya kalmalı bir birthday party gibi düşünebiliriz.
Güzel. Who is the sender? Gönderen kim? Betty, değil mi? Çok güzel. Çok güzel. Tamamdır arkadaşlar. 20'yi yaptık. 21'den devam edeceğiz. Hatırlatın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Öpüyorum.